Evet sevgili kayak severler, Erciyes Kayak Merkezi'nde muhteşem ekiple birlikteyiz. Tekir Kapı on üç nolu pistteyiz. Kim var? Ertuğrul var. Ertuğrul board öğreniyor. İkinci turundayız sevgili kayak severler. Taha var. Bulem var. Tevfik var sevgili dostlar. Evet, ilk turuna göre gayet başarılı diyebiliriz. Ertuğrul için gayet başarılı diyebiliriz. Baya baya hızlandı. Baya baya hızlandı. Çok güzel. İşte bu. Burun yapıyor. Burun yapıyor. İşte bu. Dönüyor. Topuk. Topuk. Evet. Evet dostlar. Taha'yla.
Ya şu dönüşü yapamıyorum ya.
Olacak olacak hacı. Tur tur.
Yine iyiydim, buraya kadar geldim.
Tabii bence değil. Tur ata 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 ata. Evet. Diğer ezik borçlu da aşağıda. Ertuğrul'a rakip olmaya çalışıyor. Mümkün değil. Ben benim adamımı tutuyorum. Evet dostlar.
Arkadaş ya.
Ya bırak Allah aşkına. Senin gibi böyle adam yatmıyor. Bak ayaklarının üstünde kayıyor kayıyor. Görüyor musun adamı? Bak hey yavrum hey. Erciyes Kayak Merkezi'nde Armada montuyla Taha, lacivert montuyla Bulem, mavi montuyla Taha. Evet, bu borçlular sürekli düşüyor. Ne olacak bu borçluların hali bilmiyorum. Sürekli yerdeler. Popolarında sürekli bir ıslaklık, kar. Evet, bu işi çözen efsane borççu. Evet, güzel. İşte bu. İşte bu. Konsantrasyonunu bozma. Arkaya bakıyordun değil mi sen?
Ya arka ayağa basıyorum, olmuyor. Öne basmam gerektiğini biliyorum ama yapamıyorum. <laughs>
İşte yani biz ne kadar söylesek de
Ertuğrul amca da benim gibi ayağımı düzeltmem gerektiğini biliyorum ama yap- yapınca da düşüyorum.
düşüyor değil mi?
Nasıl? Buğlem geliştirmiş miyim ikincide?
Yani ilkinden kat kat daha iyi.
Bence de iyi.
İki, biz ikinciye çıktık, siz daha yarısına gelememişsiniz.
Değil mi?
Ne demek ya, ben üç defa kaydım daha.
<laughs>
Benimkini birliğe üç sayacaksın.
Yani. Evet. Board ayaklarının üzerine kalktı.
Ya
Muhteşem kayakçı. Boardların üzerinde şu anda burun yapıyor. Şu anda burun yapıyor sevgili kayak severler. Erciyes Kayak Merkezi. Tekir Kapı. on üç nolu pistte. Daha
Ben...
Ertuğrul çok fazla sağa gitme hacı.
Baba bizi çeksene.
Enes.
Bak bizi çekti.
Evet, bu ikisini çok güzel. İşte bu. Hareket buydu. Hareket buydu. Evet, ezik kayakçı. Atma, atma. Alet zaten kardan buzdan etkileniyor. elli defa suya düşürdük. Hamama soktuk. Evet, acemiyim çekil diyor. Açık açık söylüyor. İtiraz etmiyor. Abi nerede amcanız? Evet, Ertuğrul'u bir an için kaybettim. Ertuğrul'u bir an için kaybettim.
Baba ben bir anda hemen geri geri dönüp düzelebiliyorum. Bir anda geri geri dönüp.
Evet, hadi yap görelim bakalım.
Tamam ben
Evet, Ertuğrul'a döneceğim. Buğlem küçük bir hareket gösterecekmiş. İşte bu, işte bu, işte kayakçı. İşte Tekir on üç nolu pist. Evet, ön tarafta da yeşil montuyla, pantolonuyla Enes. Enes nereden çıktı? Daha. Evet, bu arada bataryam bitmek üzere sevgili kayak severler. Bataryam bitmek üzere. Son haddine kadar kullanacağız. Hemen Ertuğrul'un önündeyim.
Buz mu oldu biraz buralar?
Yok. Arkana dikkat, arkana dikkat. Hafif. E tabi hava soğudu. Artık eksilere düşer. Normal. Hani o şey buz değil, böyle cam gibi buz olmaz. Evet dostlar. Birden kapanabilir telefon. Kayıt kesilebilir. O yüzden şimdiden eğer kapanırsa Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle diyebilirim sevgili kayak severler. Ama hala direniyor. Ertuğrul gibi bataryada direniyor sevgili kayak severler. Telefonda direniyor. Çekeceğim diyor hala. Çok eziyet ettim bu zalıma ben. Kara soktuk, suya soktuk. Bu hamamda buhara soktuk. Soktuk da soktuk. Daha doğrusu kaplıcada. Evet. İşte bu. İşte, işte bu.
İstediğin oldu mu?
Güzel. Güzel. Çözdü bu adam bu işi. Çözdü. Erciyes Kayak Merkezi. on üç nolu pistte. Tekir Kapı'dayız sevgili dostlar. Gece kayandayız. Ertuğrul'la birlikteyiz. Ertuğrul board öğreniyor.
Nihal'e selamlar.
Evet. Nihal'e selam diyor.
Ona göstereceğim gününü.
Güzel. <laughs> Ona göstereceğim gününü diyor. Ee, eğer duyulmuyorsa tekrarlıyorum. Elçiye zeval olmaz. Güzel. Güzel. İşte bu. İşte bu. İşte beklediğimiz hareketler. Evet. Olur böyle vakalar. Olacak. Her usta borççu gibi, her usta kayakçı gibi. Bütün borççular düşer. Elbette ki Ertuğrul'da. Erciyes Kayak Merkezi.